Usta Tamirci kanalına herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere uzaktan kumandalı çakarlı amber ledlerin ve Amerikan Park nasıl yapılır onları bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoların daha çok kitlelere ulaşması için, herkesin bilgi sahibi olması için, görmesi için lütfen videoları beğenip altta yorumlar kısmında bir nokta dahi olsa yorum yapın arkadaşlar. Şimdi fazla bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar göründüğü üzere iki çıkışlı uzaktan kumandalı bir tane çakar modülü var arkadaşlar. 250 lira 300 lira arası değişiyor. 230 liraya da var. Bu şekilde kumandası var. Şu şekilde anteni çıkıyor. Şimdi tek kendim video çektiğim için o yüzden biraz zor oluyor. Bu şekilde düğmeye bastığınızda ışık yanıyor. Arkadaşlar şimdi ben buna uzaktan kumandalı modül bağladım. Size bağlantısından bahsedeceğim arkadaşlar. Devre şeması da burada var. Bu şekilde. Sizlere şimdi nasıl montaj yaptım onu anlatacağım arkadaşlar. Sonrasında bağlantısını anlatacağım. Şimdi montaj için bu şekilde şurada bir tane amber led taktım arkadaşlar bu tarafa, iç kısmına. Karşıda da görüldüğü gibi oraya da taktım. Buradan geliyor arkadaşlar kablo. Bunun içinden karşıdan beri yapıştırdım. Şoklu yapıştırıcı yapıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde şoklu yapıştırıcı da yapıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi siz de yapıştırabilirsiniz. Buradan beri geliyor arkadaşlar. Buradan çıkıyor. Tam buradan ikisini birden artı eksiği bağladıktan sonra tam buradan çıkıyor arkadaşlar. Kordon kablo, siyah kabloyla. Buradan fren hortumuyla beraber fren hortumunu siyah bantla bantladım arkadaşlar. Bu şekilde görünmüyor. Gizli bir şekilde. Buradan beri geliyor arkadaşlar. Buradan tam buraya geliyor arkadaşlar. Buradan beri geliyor. Alt taraftan. Şurada çentikler var arkadaşlar. Şurada çentik. Deponun alt kısmında. Şurada şöyle kancalar var. Kancaların altına geliyor ve buraya geliyor arkadaşlar. Sonrasında ise orta kısmında amber ledleri şu şekilde bağladım. Tam deponun burasına tam ortalayacak şekilde arkadaşlar. Tam burada. Yani şu şekilde şuraya doğru ortalayabilirsiniz. Yani şu şekilde olacak şekilde tam silindirin ortalayabilirsiniz. Tam silindire doğru. Silindir ve üst kapının ortalamasına doğru şu şekilde. Bu şekilde bunu yapıştırdım. Karşıdan da aynı şekilde oraya yapıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde buraya yapıştırdım bunu. Siyah kordon kabloyla. İkisini artı eksisini birine bağladım. Tek çıkış olarak kablo buraya geliyor arkadaşlar. Ondan sonra arka tarafa da bağladım.
Arka tarafa da bu şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Şu şekilde yapıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi burada yıkandığı zaman su falan geçirmiyor. Yani ledler sağlam. Yani şu anda yağ, pas var, bir şey var. O şekilde bile hiç yağmurda, çamurda istediğiniz gibi bunu kullanabilirsiniz. Yani su geçirmiyor arkadaşlar. Kaç kere motoru yıkadım. O yüzden amber ledlerden almanızda fayda var. Ben bu şekilde aldım. 10 tane aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Bundan önce bir tane daha almıştım. Başka bir motor için. Bunlar kaliteli arkadaşlar. İsteyen olursa bunları linkini atacağım. Kaliteli led. 1.5 watt diye geçiyor. Garanti de var. Bu da çekmeli anahtar arkadaşlar. Buraya taktığım anahtar. Buraya taktım bu anahtarı. Çektiğin zaman ışık yanıyor. Şimdi kontağı açtığın zaman, çektiğin zaman direkt ışık yanıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir şey olduğu zaman, polis molis gördüğü zaman hemen buraya basabilirsiniz. Mesela çakar moddayken polis gördüğü zaman basabilirsiniz buraya. Eğer tekrar açmak isterseniz bu şekilde açıp buradan moddan bastığınız zaman anca bu şekilde gezerken mesela polis gördü. Bu şekilde bastığınız zaman siz zaten kumanda olduğunuzu anlamaz. Burada koltuğun altında gizli. Bu şekilde çektiğiniz zaman çakar yok dersiniz bu şekilde. Bu şekilde diyebilirsiniz. Sabit yanıyor dersiniz. Bu şekilde çekmeli anahtar koydum. En kolayı bu arkadaşlar. Yöntem bu. İki tane uç var. Sadece artı veya eksiği kesebilirsiniz. Artı veya eksiği bağlayabilirsiniz. Şimdi bağlantısını bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, bağlantımız bir tane modül alıyorsunuz arkadaşlar. 250, 230, 250, 300 lira arasında bir tane modül alıyorsunuz. Çift çıkış. 12 volt giriş burası arkadaşlar. 12 voltu nereden aldığınız dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada soket var arkadaşlar. Hani şöyle şu şekilde boşta soketler oluyor. Bu soket burada üçlüydü. Üçlü bir soket vardı burada. Ben onu burada kestim. Burada kestim ben onu. Siyah ve yeşil kablo var arkadaşlar. Siyah ve yeşil kablo var. Ben o siyah ve yeşil kabloya bağladım buradan. Artıyı aldım arkadaşlar. Yani kontağı açtığın zaman, kontağı açtıktan sonra düğmeye basarsanız geri çektiğiniz zaman çalışacaktır arkadaşlar. Yani kontak açmadan kontağı kapattığınız zaman bu şekilde çalışmayacaktır arkadaşlar. Bakın çalışmıyor. Kontağı açtığınız zaman buraya enerji geliyor. Buradan muhakkak ki buradan enerji almanız lazım. Veya ölçerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu çoklu soketten de alabilirsiniz enerjiyi. Ama kontağı açtıktan sonra buraya enerji gelmesi lazım. Çünkü kontak kapalıyken enerji gelirse sıkıntı olur. Direkt aküden alırsanız sıkıntı olur. Size bunu da belirteyim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buradan artı eksiği aldık. Artı eksiği aldıktan sonra buradan artı eksiği aldıktan sonra bir tanesi düğmeye gidecek arkadaşlar. Mesela artı. Ben artı yaptım. Artıyı buraya getirdik. Artıyı tekrar buradan aşağı indirdik arkadaşlar. Bu şekilde buraya kadar geldi artı. Sonra eksiği buradan beri direkt çektik. Eksiği direkt çektik buradan beri. Buraya geldi. Artı ile eksiği buraya bağladık mı arkadaşlar? Bağladık. Bağladıktan sonra arka tarafla ön tarafı bağlantısını iki ledleri, yani 8 tane led var arkadaşlar. 2, 4, 6 diye 8 tane led var. Şimdi bu iki ledin artısını eksisini bir yapıp ön tarafında bir yapıp önden arkaya doğru, arkadan da öne doğru tek şekilde bu şekilde buraya modüle bağladım arkadaşlar. Mesela arkayla önü buraya bağladım. En çok kablo olan bu. Gördüğünüz gibi en çok kablo olan bu. Diğerinde bu ortalarda iki tane var. İkisini bir yaptım arkadaşlar. Bu iki tane deponun altındaki iki tane ledi artı eksi tek kablodan getirdim. Buraya getirdim arkadaşlar. Tek kablo mesela. Yani yapmanız gereken şu. Bu tarafla bu tarafın artılarını eksilerini topladıktan sonra ön tarafında arkaların artılarını eksilerini toplayacaksınız. Bir tane çakardaki çıkışa gireceksiniz arkadaşlar. Burada bu 12 volt giriş ya, bu da çıkış. Çıkış 12 volt, çakar 12 volt yani. Buraya bağlayacaksınız arkadaşlar. Önle arkayı bir yapacaksınız. Orta tarafta diğer uca bağlayacaksınız bu şekilde. Bağlantısı kolay arkadaşlar. İsterseniz ben size göstereyim. Çekmenin anahtarı burada arkadaşlar. Çekmenin anahtarı burada. Bu 12 voltu şuradan alacaksınız arkadaşlar. Burada ön tarafta. Öndeki boştaki üçlü soket var orada. Yeşil, eksi. Ben ölçtüm bunları. Siyah olan da artı arkadaşlar. Buradan çekmenin anahtarı burada. Hemen şurada yani. Çekmenin anahtarı burada. Modül de burada arkadaşlar. Yani orta kasada. Bu motorun ön tarafı, arka tarafı, jantları çizdim. Burada iki tane LED'i bir bağladım. Artı eksi birbirine bağladım. Buraya bağladım arkadaşlar. Arkadan artı eksileri tek yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani iki lambayı bir yapıyorsunuz. Bir tane kablo geçiyor artı eksi olarak. Tek kablodan yürüyor. Önden de artı eksi bir yapıyorsunuz. Tek kablodan yürüyor. Bununla bunun artı eksisini bir bağlayıp bir tane modülün çıkışına bağlayacaksınız. Bunları da bir bağlayıp diğer çıkışa bağlayacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gereken bu şekilde. Bu şekilde yaptıktan sonra ön ve arkadaki ledler burada bakın arkadaşlar. Artı eksiği buraya topluyorsunuz. Sadece ortadaki ledleri de buraya bağlıyorsunuz. Yani sağ sol fark etmiyor bunda. Yeter ki artı eksileri düzgün bağlayın. Bu şekilde çalışacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde buradan devreden bakarak anlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yapması basit. Daha önceden bu videoyu çeken olmamış. O yüzden ben bu videoyu sizlere Aktarıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir denemesini yapalım. Ben bağlantılarını falan yaptım. Arka tarafın koltuğunu sökmeniz lazım tabii ki de. Sol kapağı da sökmeniz lazım. Kapak bu şekilde. Kapağı nasıl sökülecek diyen arkadaşlar varsa kapak mesela bu şekilde sizde. Şimdi yavaş yavaş çekmeniz lazım arkadaşlar. Çok yavaştan şöyle sıfır alan motorlar. Eğer sıfır motor aldıysanız yavaş yavaş şöyle çekmeniz lazım. Yavaş çektiğiniz zaman şu alttan da yavaş yavaş çekebilirsiniz. Yani karşılıklı çekerseniz daha iyi olur. Çok fazla da çıkarmayın. Çıkardıktan sonra yavaş çok az bir şey bunlara yağ sürebilirsiniz. Gres yağı olur, sıvı yağ olur. Çok az bir şey. Çünkü geri tekrar çıkartırken yağsız oluyor genelde bunlar. Çok az bir şey yağ istiyor arkadaşlar. Takarken rahat olur, çıkarırken de rahat olur. Yarın bir gün çıkaracağınız zaman. O yüzden sizlere önerim bu. Arka koltuğu çıkarırken de şuralarda vida var. Ben tabi biraz zor çıkarıyorum burada korna olduğu için. Kornayı söküp normalde yapmam lazım da şu aradan beri mesela 13 anahtarla buradan beri, burada bir somun var tabi. Buradan 13 anahtarla sökebilirsiniz. Korna olduğu için ben kornayı sökmedim. Kornayı en son taktım çünkü. Hani korna videom da var. Helle korna videosu da var. Onları da izleyebilirsiniz. Diğer videoları, motosiklet videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar bu arada. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde daha videolara gelecektir. Burada bir vida var. Arkada da bir tane vida var. Sonra iki vidayı söktükten sonra arkadan koltuğu çıkarıyorsunuz bu şekilde. Yavaş yavaş çekersiniz yukarı. Sonra koltuk çıkıyor arkadaşlar bu şekilde. Vida yerleri bu şekilde. Burada hemen. Dediğim gibi arkadaşlar devreyi bu şekilde yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi devre kolay, basit. Ufak tefek elektrikler anlayan arkadaşlar için her türlü yaparlar arkadaşlar. Bu şekilde devre basit. Bunun ekran fotosunu çekip yapabilirsiniz. Eğer hiç bilginiz yoksa, elektrik bilginiz yoksa yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Deneme videosunda sonradan videomuzu ekleyeceğim şu anda. Şu anda sadece ufak bir deneme yapalım. Kontağımızı açtık. Kontağımızı açtıktan sonra çekmeli anahtarı çekiyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bunu elektronikçiden alabilirsiniz. Elektrik, elektronik olan yerlerden, sanayideki elektrikçiden, araba elektrikçilerinden olabilir. Bu şekilde mesela boşta bu. Şu anda boşta. Çıkarabilirim ben bunu. Mesela şu kadar uzun yaptım kabloyu. Yarın bir gün bir kopma mop olursa. Burada bu boşta. Yani bant sardım. Biraz kalınlaştırdım. Burada kalmasını sağladım. Buradan dışarı çıkmaz yani bu. Kolay kolay bir şey oldu yani. Su aldığı zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Kaç kere yağmur yağdı bunun üzerine. Hani bir şey olmadı. İstediğiniz gibi bu çalışır yani. Bu şekilde. Çok basit bir şey. Kafada karıştıracak bir şey yok. Böyle görünürde pek de bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Hani pek fazla anlamazlar. Nereden açılıp kapandığı için. Evet, deniyoruz arkadaşlar. Mesela şimdi kontak kapalıyken bu çalışmaz. Çünkü öndeki soketten aldık. Öndeki soketin çıkışından aldık. 3 tane boş soket vardı. Üçlü soket vardı. Oradan aldık. Siz de oradaki sokete bakarsınız. Boşta soket olacak işte.
Kontağı açtıktan sonra açıyoruz arkadaşlar bir şekilde. Şimdi arkadaşlar burada A, B, C, D var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar bunları? Şimdi A olan sadece kapatma açma. Mesela kapatma açma. C olan resetleme arkadaşlar. Mesela açtınız bu şekilde. B'ye bastınız. Manuel çakar arkadaşlar. B manuel çakar. İstediğiniz çakarı sürekli sınırsız şekilde yakabilmenize sağlıyor. Mesela bu şekilde. Sürekli bu şekilde çakarda yanmasını sağlar bu şekilde. Hiç değişmez arkadaşlar bu şekilde. Ama kontağı kapatıp açarsanız tekrar bu şekilde sabit yanar arkadaşlar. Mesela şu anda çalışıyor manuelde. Bunu sıfırlamak isterseniz bu şekilde C'den sıfırlanıyor. Tekrar A'ya bastığınız zaman kapatır. Tekrar mesela bak C'de C sıfırlama bak. C'ye basıyorsunuz hiçbir şey olmuyor. A'ya basıyorsunuz açma kapama yapıyor. Tek düğme. D şekli de otomatik arkadaşlar. Kendi kendine mod seçiyor bak. Kendi kendine öyle böyle mod seçiyor kendi kendine. Sıralıyor yani modları. B dediğiniz gibi manuel. A kapatma. Yani kapatıp açtığın zaman aynı moddan başlar. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi bu modu beğendiniz. Bu modu açtınız. Yolda gidiyorsunuz mesela. Kapattınız, polis geldi mesela. Kapattınız. Tekrar açtınız. Bu moda gelemezsiniz arkadaşlar. Kapatıp açtığınız zaman 12 volt. 12 voltu kapatıp açtığınız zaman, gücü kapatıp açtığınız zaman eski moda gelmez arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Deneme videosu var. Şimdiki deneme videosuna geçiyoruz arkadaşlar. Amerikan Park'ta şöyle oluyor arkadaşlar. Burada iki tane kablo geliyor. Siyahla gri veya şurada bir kare, burada röle oluyor arkadaşlar. Bu röle, bu soket buraya bağlı. Ben soketi kesmedim burada. İki tane bir parça kabloyla iki soket arasına içine sokuyorsunuz arkadaşlar. Sonradan bantlayabilirsiniz bu şekilde. Tekrardan ben bu soketi bozmamak amacıyla tekrardan mesela kabloyu çıkaracağım bu aynen zamanı. Tekrardan bu şekilde kapatabileceğim. Kontağını açtığınızdan sonra buraya bastıktan sonra Amerikan Parklarımız yanıyor arkadaşlar bu şekilde. Amerikan Parklarımız yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları topluyoruz arkadaşlar. Topladıktan sonraki videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kontağı açtıktan sonra bu şekilde çektiğin zaman ışık yanar arkadaşlar. Çakara falan geçmez. Düğmeden, kumandadan basmak lazım. Şu anda bir sıkıntı olduğu zaman mesela çakarda şu anda. Çakar alalım bir tane. B'ye basalım. Şu anda çakarda mesela bir polis geldi, bir şey oldu. Hemen buraya bastığınızda durur arkadaşlar. Eğer çağırırsa, sizi ceza almaya çalışırsa bu şekilde yanıyor dersiniz. Çakar yok dersiniz. Ara ara ışıklar yanıyor kapanıyor dersiniz. Yani ne dersiniz deyin. Ama kesinlikle bu şekilde çakara geçmez. Onu söyleyeyim baştan. Çakara geçmek isterseniz şimdi bu A'daki harf kapatıp açar. Sadece A. A tuşu sadece kapatıp açar. C de sıfırlar. C reset.
Sonrasında B var burada. B'ye bastığınız zaman manuel çakara geçer arkadaşlar. Mesela bu çakarı söyle istiyorsunuz mesela. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet arkadaşlar. En sonki mod bu. Bu da 13. Yani tekrardan sonrası sıfırladı. Birden başlıyoruz artık. Hani birinci şey bu. Birinci mod. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B şekilde sadece manuel basıyor. Manuel. Sadece bunu isterseniz sadece bu çakarda devam eder. Siz kapatıp açana kadar devam eder bu şekilde. Kendi kendine çakar yapmaya devam eder arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Daha hiçbir yere basmadım mesela. Bir tane modda kalalım. Mesela bu modda. Bu modda sürekli açıp kapatır kendi kendine arkadaşlar. D'ye bastığınız zaman D de otomatik arkadaşlar. Otomatik sayı sayı mesela 12 tane mod var. Hepsini birlikte sayar. Hepsinden birer mod açar. Sonradan kapar arkadaşlar. Bu şekilde. Bu otomatik. D olan otomatik. Kapatacağınız zaman buradan mesela C'ye basıp sıfırlayabilirsiniz. C'ye basın sıfırlayın yani. Otomatik veya manuel seçmeniz lazım. B olan manuel. D olan otomatik. Yani ikisini birden şu anda bu şekilde sıfırlamak istiyorsanız, kapatmak istiyorsanız C'ye basıp ilk başta sıfırlamak lazım. C'ye bastıktan sonra tekrar A'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Kapatıp açabiliyorsunuz bu şekilde. Ben size şurada uzaktan bir yerden göstereyim mesafeyi. Şimdi bunun anteni de var bu şekilde. Burada bayağı bir çekim mesafesi yüksek. Motorun zaten oturduğun yerde koltuğa koyduk arkadaşlar. Bayağı bir uzaktan çekebilirsiniz bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Oradan beri yaklaşık bir 30 metre var şu anda. Yaklaşık bir 30 metre falan var ama videoda pek gözükmüyor. Buradan açıp kapatabilirsiniz. Çakara geçirebilirsiniz manuel olarak. Kendiniz bu şekilde. İsterseniz burada mesela birisi geldi, hemen kapatabilirsiniz buradan. Mesela bu şekilde dururken tekrar açabilirsiniz. Yani kapatıp açtığınızda A'dan kapatıp açtığınızda hani o moddayken sürekli kapatıp açar arkadaşlar. Mesela bir tane mod seçersiniz. Sallıyorum bu mod. Mesela bu modda buradan A'ya basıp kapatabilirsiniz sürekli. Mesela A'ya bas kapat, A'ya bas kapat. Ama dediğim gibi bu modda sürekli kalmıyor arkadaşlar. Yani bu modda sürekli kalmaz. Kapatıp açtığında kendisi resetliyor arkadaşlar. Mesela kapatıp açtığınızda tekrar A'ya bastığınızda mesela bak şu anda otomatik mod veya manuel mod seçmediğimiz için kapatıp açılıyor. Bir tane mod seçelim. Mesela B'den bir tane manuel mod seçelim.
B'den. Sadece bu mod mesela kapatıp aç. Mesela kapatıp açtığı zaman sürekli bu modda kapatıp açar arkadaşlar. Ama kontağı tekrar kapatıp yani sıfırdan bu şekilde kapatıp tekrar açarsanız bu şekilde kendini sıfırlar arkadaşlar. Unutmayın ki sürekli kapatıp açtığınızda sıfırlıyor. Hani sıfırlıyor derken mesela bu moddayken kendini unutuyor. Mesela bu moddayken siz bu modu seviyorsunuz. Mecbur bu moda teker teker basmanız lazım. Her kontağı açıp kapattığınızda bu şekilde yapmanız lazım. Dediğim gibi A tuşu sürekli kapatıp açıyor arkadaşlar. Mesela bir mod seçtiğinizde sürekli kapatıp açar. Bu şekilde. C sıfırlar arkadaşlar. Mesela bir tane mod seçtiniz. Mesela bir tane manuel mod seçtiniz. Bunu sıfırlamak için C'ye basıyorsunuz mesela. Buradan beri otomatiğe geçebilirsiniz mesela. Otomatik. Şu anda otomatik sayıyor mesela arkadaşlar. Şimdi siz bunu kapatmak isterseniz A'dan da kapatabilirsiniz. Ama aynı şeyde otomatikte sayar bu. Tekrar saymaya devam eder. Sıfırlamak isterseniz C'ye basın. Tekrar A'ya bastığınızda açıp kapatır sadece. Dediğim gibi zaten siz bunu manuel modda kullanabilirsiniz. İsterseniz otomatikte kullanabilirsiniz. Manuel B, otomatik D arkadaşlar. C'de sıfırlama, A'da kapatıp açma. Bunun yöntemi bu kadar arkadaşlar. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu gibi videolar devamı gelecek. İzlemede kalın, beklemede kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip paylaşmayı arkadaşlarınızla unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.